Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bizim an, annem gitti yürüyüşe. Bizim komşumuz var. Onunla gitti yürüyüşe arkadaşlar.
Miraç, omzum artık çürüdü Miraç.
Biz kardeşime bakıyoruz
Miraç artık inmek ister misin Miraç?
arkadaşlar. Ve çok uğraşacağız, ağlayacağız, şimdi sallayacağız.
Evet, Zümra Kuş'a bakma challenge başlasın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, annesi gelene kadar Zümra'ya ağlatmadan bakabileceğiz mi acaba? Zeynep'le birlikte bugün bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Zümra'yı hiç ağlatmadan annesi gelene kadar bakma challenge. Videomuzun içeriği bu. Ara sıra da güldürmemiz lazım. Sen güldürebiliyor musun kardeşini?
Tabii.
Bir güldür bakalım hadi.
Kuş.
Alkış alkış yaptırabiliyor musun Zeynep? Alkış, alkış, alkış Zümra'ya alkış. Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep'e bir görev vereceğim. Zeynep, görevin Zümra'ya on kere alkış yaptırma challenge. Hadi bakalım. Ben sayacağım kaç kere? iki, üç, dört, beş, altı.
Zümra.
altı oldu Zümra. dört tane, yedi, sekiz.
Hadi hadi.
Hadi. E, sen değil, o kendi yapacak. Hayır.
Hadi Zümra ablacığım.
Hadi.
Zümra abla. Zümra abla.
Bak sen çok yakından yaptığın için yapmıyor.
<laughs>
Evet. on kere alkışı yaptı Zümra Kuş. Aferin Zümra Kuş'a.
Başardım.
Başardın Zeynep. Miraç da yaptı evet, çılgınlar gibi. Şimdi bence bir şeyler yedirelim Zümra'ya. Karnını doyuralım. Ne dersin?
Tamam, ondan yaparım.
Karnı acıkırsa ağlar. Bence şurada meyveli yoğurt var. Ondan bir tane yedirebiliriz.
Tamam.
Evet ablası, getir Zümra'nın mamasını.
Getirdim. Böyle arkadaşlar.
Evet. Evet, küçük minik meyveli yoğurt yiyecek.
Küçük meyveli yoğurt.
Zümra yoğurda daldı arkadaşlar. Elinde tut Zeynep. Zeynep ne yapıyorsun? Zeynep onu senin alman lazım. Zümra ne yapıyorsun? Ye kızım ye. Evet arkadaşlar, sözde ablası yedirecekti ama ablası yediremediği için Zümra kendi yoğurdunu kendi yiyor şu an. Alkış alkış Zümra'ya. Allah arkadaşlar, görev başarısız oldu arkadaşlar. Allah üstüne yapma. Kaşığı ver, ben biraz yedireyim bari.
Zümra ne yaptın
Arkadaşlar kabus gibi bir akşam rutini çekiyoruz size. Zümra yoğurdun içine daldı.
Ver şunu ver.
Üstü var, dur elini değme, senin elinde batmasın.
Al. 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 Kız ver şunu. Ah.
Arkadaşlar her yer yoğurt.
Ah. Ah. Boy bırak bırak. Tatlım bırak. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar ben ben yedireyim dedim. Kendi yedi.
Ama sen önünü açıp koydun, o da aldı.
<laughs> Böyle baktı baktı. Al ben onu yaptı.
Sen yedirene kadar ben kendim yerim ablacığım dedi.
<laughs>
Tatlı mı Zümra? Arkadaşlar her yeri yoğurt.
Baba yemeği beceremedik ama ben...
Zeynep bence elini yüzünü yıkayalım, uyutalım biz bunu. Biz buna yemek yediremeyeceğiz.
<laughs> Tamam.
Baksana her yeri yoğurt oldu ya.
Baba biz bunu yemek yediremedik.
Evet.
Uyutalım bari ya.
Evet zaten üzerinde değiştirdik, temizledik güzelce.
Ay.
Getir yastığı. Baksana uykusu gelmiş herhalde, yatmak istiyor. Ağlıyor. Yat bakalım zimkuş. Zim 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 neredeymiş? Şöyle örtelim dur. Zim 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 neredeymiş? Zim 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 neredeymiş? Zim kuş zim kuş. E e e zim kuşu. Senin elini söylesene ablası.
Dandeli dandeli dastana yemesin anayı.
Yemesin lahanayı.
E
E e e e.
e e e e dan dan dandeli dan.
E kuzuma e e e. Dandeli.
Baba sen söyleme, aklım karışıyor.
<laughs> Tamam. <laughs>
Dandeli dandeli dastana, danalar girmiş bostana, kobostancı danayı yemesin lahanayı.
Zeynep bence al anneni ara.
Ee,
Bu uyumayacak. Al.
tamam ya baba.
Aradım ben. Konuş.
Alo? Anne? Biz Zümra'yı uyutamadık anne. Sen gelsene.
Çabuk gelsin çabuk.
Çabuk gel çabuk.
Çabuk, uyumuyor, durmuyor bu çocuk.
Çabuk çabuk baba. Çabuk annesini uyumuyor çabuk annesini.
Ne demek almaz? Ağlıyor anne. Anne koş hadi koş koş.
Tamam tamam geliyordur annen. Tamam hadi kapat.
Geliyor bu.
Tamam. Evet arkadaşlar bu videomuzdan da böyleydi.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.